Hermitage Müzesi'nin girişi şurası. Şuradan girdik. Girerken herhangi bir ücret ödemedik. Sadece bir genel bir kontrol var. X-ray cihazından falan geçiyorsunuz. Ondan sonra şöyle avlu kısmı var. Avluya geliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şöyle genişçe bir avlu. Sonra şurada gişeler var. Kasa diyor ama kasa bölümleri kapalı. Şurada kendiniz makinelerden para verip alıyorsunuz. Ne diyor? Ana müze kompleksinin girişine 500 ruble diyor. Buradan şimdi biletimizi alacağız. Evet Hakan, al bakalım. 2 seç. Mor yaz orada. Tamam, next. Şuradan. Dur bakayım, bilet de inecek orada. Evet, bu kadar. Bakalım biletleri.
Bu main kompleks bileti 500 ruble.
Hı hı.
Ama burada farklı gold room olan da farklı paketler de var. Onlar da 1200 ruble.
Bir de şey de galiba.
Bir de bu makineden cash almamız da iyi. Çünkü ülke genelinde kredi kartıyla alışveriş yapamadığımız için buradan daha kolay bir şekilde hemen alabildik.
Evet. Burada şey için de ayrı ödeyeceğiz sanırım ya. Bu Winter Palace kısmı.
Evet, bazı kısımlar bu sadece main building, ana bina kompleksi için.
Evet, Main Museum Complex diyor. Neyse bakalım. Böyle içeriye girdik. Şurada danışma var. Danışmaya sorduk nereden başlayabiliriz diye. Bu tarafı gösterdi. Şöyle. Bakın şöyle karşıda bir heykel var. Soldan gireceğiz galiba, değil mi?
Evet, burada da içeride müze haritası var zaten.
Aha. Aynen. Göster bakalım oradan. Girelim bakalım. Henüz biletleri de göstermedik bir yere.
Evet. Burada da önemli eserlerin manzaraları var.
Hı hı.
Ekranı.
Şuradan bir tane alalım. Abi mükemmel ya gerçekten. Bu girdiğimiz bölüm de Şövalyeler bölümü. İşte eski 14. 15. yüzyıllara ait şövalye savaş aletleri var. Bakın kalkan var. Mızrak gibi bir şey var. Savaş baltası var.
Bu da Rusya'da çeşitli dönemlerde yönetimde söz sahibi olmuş kişilerin portreleri. 19. yüzyıl, 18. yüzyıl, bu da 19. Ortada bizim Sultanahmet'teki şeye benzer, Alman çeşmesine benzer güzel bir çeşme var. Sütunları somaki mermer. Bakın yine şövalyelere ait bölüm. Şövalye zırhları. Maximilian. Yani şimdi böyle Avrupa tarihini çok bilmiyoruz ama Maximilian Armor dedi. Maximilian 16. yüzyılda bir hükümdar veya yönetimde söz sahibi olan bir kişiymiş. Onun zırhı. Bunlar turnuvada giyiliyormuş. Bunlar alay seremonisi sırasında giyilen şeyler. Zırhlardan. Ve bu da turnuva esnasında. Yine karşıda da var. Bu da yine at üzerinde. Bu da yine bir seremoni sırasında bu şekilde yapılıyormuş. Onu simgeliyor. Tournament diyor. Turnuva. Bakın bunlar da cam üzerine işlenmiş imparatorluk armalarından şöyle aslanlı bir halı. Latince yazıyor üzerinde. Ne zamandanmış? 16. yüzyılın ortasından kalma bir halı. Altından küçük sandık. Bakın burada da böyle ahşap meşeden yapılmış bir sofra dolabı var. Dress soil, sideboard. Sofra takımlarının koyulduğu yer diye biliyorum burayı. Şöyle kapakları var. Yani mutfak dolabı gibi bir şey aslında. Şöyle çeşitli yazmalar var.
Bakın 13. yüzyıldan kalma Freiburg haçı diyorlar.
Дерево, серебро, золото,
Gerçi bazı parçaları Bizans döneminde, yani 5. yüzyıldan kalma da var. 19. yüzyıldan kalma da var. Bunların birleştirilmiş. Aynen 1885 yılında buraya getirilmiş. Şurada da bir halı üzerine bir anladığım kadarıyla Aşk Kalesi diye bir yer varmış. Oranın kuşatmasını simgeleyen bir halı işlemesi var. Burada da işte savaş başlıkları, kalkanlar, kılıçlar, yine şövalyelere ait zırhlar, zırhların parçaları daha doğrusu. Dönemin saray hayatını gösteren tablolar. Burada da çeşitli savaşlardan kareler. Hepsi orijinal tablo bunların. Yine burada da kalkan. Burada şövalye ve atı. Yine burada da renkli cam üzerine, yani vitray diyorlar galiba bunlara. Onların üzerinde işte bir atın üzerinde Saint George varmış. Ejderhayı yeniyor. Böyle bir sahne. Burada yine benzer bir şey. Şimdi şöyle bir odaya geldik. Burada bir tane lahit var. Karşıda. Bu kimmiş? He, ikinci Alexander. Hani şeyde anlatmıştım ya, Alexander sütunu vardı şeyin orada. Müzenin girişinde. Suikast sonucu öldürülen. İşte o Alexander. İkinci Alexander bu. Bu yanındaki de o sütunu yaptıran oğlu 3. Alexander. Çar 3. Alexander. Bu resimde 1890'lara aitmiş. Bakın bu da bronz lahit. 13. yüzyılda yaşamış Aziz Alexander Nevski'nin anısına mı diyelim artık. 18. yüzyılda oluşturulmuş ve anladığım kadarıyla mezarının konulduğu bir yapı. Yani bu odanın, şu gördüğünüz odanın en dikkat çeken parçası bu olsa gerek.
Yan taraftan devam ettiğimizde böyle altın kaplamalı bir oda var. Yine böyle güzel güzel sütunlar, işlemeler. Böyle bir vazo. Yine burada bir tane piyano ve çeşitli müzik aletleri. Violin var bir tane. Yine buralarda 18. yüzyıldan kalma mobilyalar. Bakın burası da Çar II. Nikolas'ın kütüphanesi. Bakın burada da bir sürü çeşitli dönemi, çeşitli olayları anlatan halı işlemeleri var. Bunlar hep 18. yüzyıldan kalma. Burada çeşitli vazolar, fincanlar bulunuyor. Şöyle bir tane büyük bir şamdan, iki tane daha doğrusu. Çar II. Alexander bu civarda öldürüldüğü için yani bu bölgenin en önemli ismi kendisi 1 Mart 1881'de suikast sonucu öldürüldü demiştim. Onun da bir büstünü buraya yapmışlar mermerden.
Bu arkadaki de onun kostümü. Bu da 2. Katerina'ya ait bir yağlı boya tablosu. Bu da kimmiş? Kont Alexei Orlov. Buna bakalım bu kimmiş? Buradan Portrait of 2. Katarina diyor. Bakın bu da İmparatoriçe 2. Katerina'ya ait yağlı boya tabloları. 1790, yani 18. yüzyılın sonlarına doğru yapılan yağlı boya tabloları. Aha, nasıl bir oda bu ya? Baksanıza şuraya. Her tarafı altın kaplamalı. Daha doğrusu yaldız diyelim. Boya çünkü. Gerçekten hayran kalmamak elde değil. Böyle büyük şamdanlar, büyük avizeler. Aha. Şöminenin güzelliğine bak. Böyle bütün odaları tek tek anlatmak gerçekten imkansız. Ama zaten görüntü her şeyi anlatıyordur. Çok fazla oda, çok fazla tablo yer alıyor burada.
Hakan orada oturuyor. Evet Hakan, nasıl buldun? Mükemmel değil mi?
Çok güzel. Bir sürü eser var.
Yani çok devasa büyüklükte. Çok fazla oda var.
Ya hala bir de köşelerindeyiz yani.
Evet, köşelerindeyiz.
Ortalara gelemedik.
İçerilerde de çok oda var. Yani herhalde bir gün yetmez buraya gezmek için, değil mi?
Yetmez. Bütün kompleksleri gezsen yetmez.
Evet, çok fazla tablo var.
Hı hı.
Hepsi de birbirinden güzel. Çok fazla <laughs> anlamasak gerçi ama.
Ya.
Bakın burası da büyük taht odası diye geçiyor. Mesela şuradaki açıklamada okudum. İmparator 1. Paul 1798 yılında burada Malta Büyükelçisi'ni kabul ettiği oda burasıymış. Taht da bu. Vay be. Şu an resmen tarih yolculuğu yapıyoruz. Burası da herhalde galeri, evet.
Galeri odası.
İmparatorların portreleri var değil mi?
Hı.
Veya yönetimde bir şekilde söz sahibi olan kişilerin. War Galeri diyor. Ya da savaş komutanları gibi bir şey.
Evet.
Bu kimmiş?
Birinci Fransız.
Birinci François.
İmparator.
Franz.
Aha, Franz 1 yazıyor. İmparator Austrinski.
1792-1835. Ha, bu da birinci Alexander. Çar birinci Alexander.
İnanılmaz büyük bir
Evet. Bunun yılı da 1830.
1801 ile 1825.
O herhalde hükümdarlık yaptığı dönem.
Evet, İmparatorluk yılı. 24 sene falan.
Evet. Şurada da bir tane büyük var. Bu da 3. Friedrich Wilhelm. O da 1797 ile 1840 arasında hükümdarlık yapmış. Friedrich Wilhelm. Bakın şöyle bir odaya geldim. Burası da 1700 yılından 1883 yılına kadar olan imparatorluk bayraklarını gösteriyor. Burada Hazreti İsa'nın çarmıha gerilişi var. Şu yukarıda görüyor musunuz? Şurada.
Bakın bu girdiğimiz bölüm Palmira Antik Kenti'ne ait bir yer. Suriye'deki. Şurada 4 tane üzerine yazı yazılmış 4 tane taş blok var. Bunlar da dönemin gümrük tarifelerini anlatıyormuş. Milattan sonra 137 yılına ait taş bloklar. İşte bunlar da hep Palmira Antik Kenti'nden çıkartılan heykeller. 2. yüzyıllar. Aynen, çoğunluğu 2. yüzyıl. Palmyra'yı televizyonlarda görmüşsünüzdür. IŞİD'in patlattığı antik kent. Bakın az önce gezdiğimiz yerin dış tarafı.
Города
Şimdi Hermitage Müzesi'nden çıktık. Bugün aslında niyetimiz şeydi, kanal turu yapmaktı. Hava biraz rüzgarlı bugün, soğuk. Benim için okeydi. Hakan üşümüş. O yüzden onu bir kafeye bıraktım. Şöyle ilerleyeceğim. Gitmediğimiz taraflara doğru biraz dolaşacağız. Birkaç tane meydan var. Oralara bir bakayım. Güzel kafe mafe bulursak belki otururuz. Güzel ama ya kanallar falan çok güzel. Yani belki hani internette duymuşsunuzdur. St. Petersburg dünyanın en güzel şehirlerinden biri. Gerçekten doğru olabilir. Yani sonbahardan sonra iklimi sert olmasa belki de dünyanın yaşanabilir en iyi şehirlerinden birisi olabilirdi. Bu arada şunu da anlatayım. Bu tekne turları da peynir ekmek gibi satılıyor. Sürekli böyle bir nehir trafiği var. Sürekli turlar kalkıyor. Şimdi şöyle bir meydana geldim. Buranın ismi Sennaya Ploşat. Buranın önemi burada literatürde birçok cinayetin işlendiği meydan burası. Yani edebi eserlerde. Zaten aynı zamanda bu bölge, yani bu meydan Dostoyevski'nin Suç ve Ceza romanını da kaleme aldığı yer aynı zamanda. Böyle bir özelliği var bu bölge. Sennaya Ploşat. Böyle. Şimdi şurada biraz oturacağım. Umarım literatüre ben de girmem. Şurada bir tane kafe bulup oturacağım. Daha sonra da şey yapacağız. St. Petersburg'u kapatacağız. Yarın Moskova'ya gideceğim. Hakan'la birlikte tren biletimizi aldık. Yani St. Petersburg'dan anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Moskova'da görüşürüz.